<clears throat> Evet. Selamun aleyküm. Bu YouTube'a gider belki. <laughs>
Ben götten veririm. Sarar.
Al bir AFK daha.
Oğlum milyonlar harekete geçti diyor ya.
Ya kardeşim sigara içmeyin artık, anlayın yeni sezonda ya. Sigaraya gitmeyin ya. Numan dakika 1.5'tayken yetişemiyordu. Şimdi nasıl yetişecek acaba?
Hı hı. Seçim ekranı da bekleyeceğiz anlaşılan.
Uah. Vay push. Nasıl çekti lan var mı? Hadi tut bunu da tut. Yavşak. Normalde o Canon Wave'i denylardım da. Sigara içiyorum. Ne oldu kanka? Farmın gitti.
Lan nasıl tutturamıyorum o kadar ya.
Bu trade'i nasıl kazanabiliyor ya? Nasıl yiyorum ya? Ben TP'mi atarım kanka. Sen düşün. Bir 100 gold daha yapsaydım. Yo, gerek yokmuş. Şu kristali de bitir.
Kanka onu kesebilecek mi? Öldü öldü. Flash. Kim öldü lan? Ah, zordu. Ulan Sylas. Ulan Sylas. İran bot iyi. Sende durum ne ihtiyar?
Bir tur verdik eline ya. Testereyi kafasına vurdum Johnny.
Bacanak. Sen base atmadın dayı. Sen benim karşımda nasıl duracaksın? Öldün ki. Geber.
Hı.
TP'si de varmış lan bunun. Kayn. O biraz canını sıkabilir Hasan da.
Hmm, menzil aldı ya.
Ultimi aldı ne? Ha.
Q'ma atınca oynuyor da. Oynayamayacak. <laughs> Bu base yiyecek. Kane bende. Yukarı taraf oynayabilir Hasan Kane. <laughs> Geliyorum. Bunu oynayabiliyor musun Hasan?
Canım yok. Sen kesersin ya.
Lan Kane de var da. Bunu da aldı ya.
Geldim Johnny.
Aa, ultimi bozdum.
Nasıl bozuyor?
Aa, nasıl oldu?
Nasıl bozuyor?
Ulti E attığım için mi bozuldu? Sylas burada. <clears throat>
Şaka yapma.
Ah, ah, ah. Sylas topside olabilir.
Kendi kendine ultimi bozdu.
Sylas topside Hasan. Geldi.
Benim ultimi aldı Johnny, haberin olsun.
Çok bir şey yapamaz o bana ya.
Aa.
Lan bunun Blue Red, Red Blue buff'ı var ya.
Ben burayı bir izliyorum ya. Ölme ya, ölme, ne yapıyorsun? İyi lan, ölmedi herhalde. İyi, bu da FF herhalde ya. Helal lan oğlum. <laughs> Gene mi çelik yürek gidiyorsun ha? <laughs> Hayvan.
Yok lan varmak olacağım.
Oğlum ben bunu fena darladım ya. Adam oyun <laughs> oynatmadım ama.
Hı. Bu ne almış? Bu ne? Hextech silah kılıç almış.
Ah, Kane geldi bana ya. Ne almış? Karşıda stun da yok. Orayı kaybettiler herhalde ya. Beyinsiz herifler ya. Kardeş, bizim iki eldir bu jungle'lardan çektiğimiz nedir ya? Nautilus ikiledi bir de.
Oy. Lan. Vay anasını avradını. Kesiyordu lan. Vay alçak vay. Hangi tuş? <laughs> Hangi tuşla SS atılıyor ya? Oğlum herkes SS'i neyle atıyordu?
Herkes V ile atıyordu. V gitti işte.
Ben G ile atıyorum. Kontrolle atıyorum daha doğrusu.
Sen onunla mı atıyorsun Johnny?
Vallahi öyle atıyorum bacanak. <laughs> Base'den çıktık. Ah oğlum çok kötü item aldım.
Oğlum bu felaket can çalma kazanmış ya. %10 mutfak sömürü ne?
Şundan dolayı işte.
Hmm.
<coughs> Kanka orada her türlü oyun sonuna kasacak ya da benim ulti var. O yüzden kasmayacak diye strese girme. Vay. Kim öldü lan? Shutdown verdiler. Kanka neyin freezer'ı atmaya çalışıyorsun anlamadım ki. Neye bu kadar zorluyor Sylas anlamadım hala. Tilt oldu herhalde herif. Aldınız orayı ya.
Evet, canım.
Kayn burada. Şurayı da bir tur iteyim, base'leyeceğim. Base'leyeceğim. Henüz vuramıyorum ama vuracağım. Şuradalar ya. Oğlum totem motem bir şey yok mu ya?
Tipi attığım yere bak ya. Of.
Biraz çok geri atmışsın Johnny.
Yok, normalde TP'ye gerek yoktu. Niye attığım hakkında bir fikrim yok. Sana doğru mu buluyorum ya? Oraya alak.
Bu kaçak ya.
<laughs> Geldim. Geldim.
Ultin?
Menzilim yetmedi ya. Vur şuraya. Vurun arkadaşlar. <laughs> Ne güzel kafa atıyorsun la.
Görüşün var mı şuraya bir tane? Neyse benim var 3 saniye. Ultim varsa ben çok tanklardım la.
Dive'lar mıydık? Bence base al. İtem alırsın. Kayn burada.
Kayna dikkat et.
Orada bir de Kaysa Maysa da var burada.
İtem, item yok base'de ya. Ha, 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 ha.
Geldim.
Kaynı gördüm. Aa öleli miydi la? Ben de arkandayım bir şey olursa.
<laughs>
Ben geri tapa yürüyorum. Sal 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 sal.
Benim şeyim olsun, Ryley'im olsun, ben yürütmeyeceğim de bunları. Ama bir de alamet açtık. Tapa yürüyebilirsin.
Nine top topta iyi wave var.
Bayağı yardık dayı biz burayı da.
Kyle da gelecek oraya ya.
Bura kötü de.
Kyle
Ultisi var mı bunun?
vardır oğlum.
Yokmuş. Öl! 3'te 3. Ben buraya gidiyorum. Sana burayı yar etmem ben. <clears throat>
Lan mal olduğu yere atladı.
TP geldi buraya. Aa, şuraya kadar gösteriyor mu bu totem? Oha.
He oğlum diyorum ya. Biri burada bir şey gördü.
Üstüne şeyle gelince gösteriyor. Mouse'la. Güzel. Direkt alın baronu ya. Bir yanlış yok. Alın. TP atmayacağım buraya, alsın. Her türlü keseriz. Selam. Aleyküm selam İsmet. Hoş geldin.
Ne bak lan Talha burada.
Dereceli mi oynuyorsun? Evet kanki, dereceli oynuyorum. Burayı mı istiyordun la ihtiyar? Ah lan.
Yok la. Teleport atacak bir yer yoktu. Ben de böyle buraya yürüdüm.
<laughs>
Hı.
İnsan bir kanalı takip eder İsmet. Niye böyle yapıyorsun? Ah. Attım farm'a baksana oğlum. Ben hiç oyun oynatmadım ki Sylas. Sylas gene iyi farm yapmış bu arada. Helal olsun çocuğa. Niye FF atmıyorlar ısrarla anlamadım ya.
Kayları var ya. Kayları taşıyacak.
Bir de güzellik neyi biliyor musun Hasan? Bütün şeylerden, kulelerden plate var.
Evet.
Sana döndülerse de ben burayı yanarım dayı.
Bendeler. De bendeki shutdown'ı istiyorlar herhalde. Oha. Ha ha ha. Allah öldüm mü lan? Yok ölmedim.
3 kişi var oğlum bende, nasıl öleceğim?
<laughs> Bir an Kayle'in arkasını görmedim de. Dakika CS'im. Oğlum bayağı iyi farm atmışsın lan Hasan Kayle'a karşı.
Ben atarım Johnny. <laughs> Sylas da iyi mal ya.
<laughs> Diğer şu botu da alalım da bitirelim hadi ihtiyar.
Yarım saattir adamlar zaten burada benim onun için bekliyor. Siz oraları nasıl açtığınızı sanıyorsunuz? Ben gidiyorum Beyza. Geleceğim.
Diyorsun ha. Bana giriyor. Öldü.
Senin ultini almış Johnny ya.
Bir tık. <laughs> Direkt üstüme girdi.
Ah. Arkada 5 kişi tutuyordum. Arkada 5 kişi tutuyordum ben ya.
Direkt üstüme zıpladı da.
Ben base atacaktım ya. Çelik yürekleri görünce biraz şey oldum.
Ha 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 ha. <laughs> Dayı inek bunlar.
Hı. Oğlum ADC'lerden falan fazla farmım var lan. Bir sen bir Kayle benden fazla farm yapmışsınız.
Ben de az önce savaşa geldiğim için.
Baba. Ya bitirmeyin bitirmeyin. Ultim var.
O ne la?
Şey ultim yok. Şeyim var. Bitiremiyor musunuz zaten?
De gene de vurduk. Öldü.
Aha ulti. Lan.
Ben tapa doğru yürüyorum. Ne çalalım ya? Ne yapıyor lan bu? <laughs>
O mal ya, o mal ya. Ben diyorum da inanmıyorsunuz. Fight derken aynısını yaptı bir kere daha ya.
<laughs> Kestin mi öyle?
Kaçtı ya. Aa, oradaki adamlara bak. Onlar öldü herhalde.
Görüşü nasıl W'de V'de kullanıyorsunuz ya?
Ananı sikeyim. Ben de yaptım aynı vallahi.
Vallahi de.
Ama G'ye basacağım diye.
<laughs> Dayı. Oyun sıkıntıya girdi bak. Kayle oldu he.
Gayet oldu canım. Tarıyor beni felaket.
Ne çalıyorlar oğlum herifler?
Ne yapacaklar değil mi?
Ultimi bozdu.
Ben de öldüm. Sen de öldün.
Öl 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 öl. Canı çok çaldı ya. Haydi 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 haydi. Biz Neşe başlayacak oğlum, alamazlar ki bizi.
Bu ne yapıyor burada ya?
Hasan ben tarayıcıyla geliyorum ya. Bu salakların geleceği yok oraya. <laughs> Lan Hasan.
Ya bebe gidiyor. Grom kesiyor ya. Allah'ım ya.
Ben başlıyorum ya.
İyiler geldi ya.
Buraya oynayacaklar ha.
Aa benim şeyim düştü. Pasifim düştü. Bunu geri alalım.
Çaldırmayak ya.
Post açıp boşacağım. Push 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 push.
<laughs> 5 mit 5 mit. <laughs>
Nasıl bende kaldı anlamadım ha. Bir şeyler oldu orada da.
Ya direkt kes. Kes. GG. Maşallah 3'te 3 yaptık la Hasan.
Efe atıyorduk arada bir. <laughs> Yenileceğimiz maçlara yeniden başa yaptık işte.
Ne? Kardeş bir şey diyeyim mi? Bence ilk oyunda baktı LOL.
<laughs>
Bunlar bayağı zor maçı kurtardı. Dedi ki ben vereyim dedi bunlara dedi ya. Hayır ya.
Artı 45 neyi veriyor la?
Artık.